Duru gözlerini kapat. Bak sana ne verdim. Aa, büyük bu şeker. Ay o ağzına çok büyük geldi Duru. O şeker ne kadar büyük kızım öyle ya. Çok büyük o. Aa. Hadi ye.
Dende.
Ye. Bakalım sıcak mı ağzına? Hmm. Hmm. Eren açamadı şekerini.
Açtım.
Açtın mı? Hadi bakalım bakayım.
Paketi açıyorum şimdi.
Çabuk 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 hızlı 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 hızlı. Aferin benim oğluma.
Açtım.
Ver bana. Ver çöplerini de bana ver. Ah düştü olsun. Getir bakalım. Eren'in mavi şekeri, Duru'nun da pembe şekeri var. Ama bu şekerler çok büyük.
Bak anne, bundan mavi mor.
Evet. Oo, çok büyük o şekerler. Tadı nasıl? Güzel mi Duru?
Güzel.
Eren güzel mi?
Evet. Bakabilir miyim?
Hayır, hayır. Hayır.